Bugün sizlerle birlikte e, bir günlüğüne zombi olma serimiz var.
Ve çektiğimiz no.
Bu videoya beş like gelirse de gelmezse bile serinin devam gelecek. Hemen başlayalım.
Bu
Şöyle arkadaşlar. Şöyle lan kralım klasik. Şöyle üç tane adım kırıp direkt taş kazacağız. Maden ineceğiz. Bu arada arkadaşlar çıkarsak yanıyoruz. Öf, yan, sönmem lazım, sönmem lazım.
Atarım sana. Neymiş?
Hadi sön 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 sön. Şimdi şöyle arkadaşlar.
Ya.
Bu serinin devamı gelecek bu arada. Böyle kazanalım. Şöyle gidelim. Zombi sesleri geliyor.
Lütfen bize ne saldın?
Nereden geliyor lan? Bir tane kazma alalım. Direkt aşağı doğru inelim.
Hizmetine saldırmasın. Üstünce,
Karanlık oldu ya.
üstünce
Burası olmaz ya. Kesinlikle olmaz.
yetkili olduğumuzu söylüyorum.
Abi yandım.
Ben de
Unutmuştum. Unuttum. Unutmuştum.
diyorum.
Hızlı.
Dünya çok
Heh, söndük. Nasıl gideceğiz? Başka bir tane maden yok mu ya?
ayvayı yedik.
Şuranın değerine. Biraz uzaklara gidelim. Nasıl yapacağız?
Ayvayı yedik.
Şurada yanmıyoruz.
Sonunda ayvayı yemedik sonunda.
Yanmıyoruz. Heh, şurada.
Şimdi ayvayı yediniz sonrasında.
Tam şurada.
Şimdi ayvayı yediniz sonunda.
Hı, tamam taş. Hızlıca taş kazalım. Direkt hızlıca başlayalım. Evde yaparız. Ama bizim biraz gezmemiz zor olur. Madende ama atlarız. Mesela devamı gelecek bu arada arkadaşlar. Ona bu abone olmamıza çok az kaldı arkadaşlar. İki abone olun. Sadece iki abone.
İşte bir
Bu videoya üç like gelirse de çok sevinirim.
bu olanları en baştan düşün.
üç like çık.
Çalışalım.
Sesler ne lan? O ne lan?
Yuppi, yuppi, yuppi. Duydum ama ben senin söylediklerini.
Bu arada bu serinin devamı gelecek.
Şimdi sabahtan beri dinliyorum.
Söyledim. Yanlış yaptık. Kesin bir tane eksik kaldı dedim. Kalmadı. Enderman geziyor şimdiden. Kurt. Abi bana saldırma. Nasıl gideceğim? O Enderman.
Dinleyebiliyor musun?
Bana saldırma. Yoksa saldırma, tamam. Şimdi taş kılıç yapıp onu kesmemiz lazım. Kazma ve balta yaptık. Bir tane fırın yapalım. Bir tane taşımız kaldı biraz. Abi benim hızlıca onu kesmem lazım.
Dinliyor musun bunu? Ne söylediğimi duydun mu? Ne dedim? Duymadım ben.
Neredesin lan?
Duyamadım.
Nerede bu?
Duydun mu?
Enderman. Abi neredesin?
Arkadaşlar bir koyuyorsunuz şeklini.
Şimdi neredesin?
Nerede lan?
Dünyadaki en mutlu kişi hep birlikte olsa.
Vurduk da öleceğiz. Biraz geri git. Geri git abi.
Arkadaşlar hello.
Şöyle arkadaşlar.
Arkadaşlar. <laughs>
Arkadaşlar nereden lan Enderman bunu çıkmıyor. Yine vurduk.
Bu dünyadaki en mutlu kişi.
Hadi gel. Öldüreceğim. <gasps> Öldürdük. Bir şey çıktı mı ki bilmiyorum.
Ben
Çıkmamış ya.
burayı
Başka Enderman yok mu ya? Bu madene inelim de biraz odun kasalım. Şöyle. Kıs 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 kıs. Madene ineceğiz direkt. Ev yapmaya gerek yok bizim için. Abi yandık, abi yandık. Ölmememiz lazım. Ölme, ölme, ölme. Arkadaşlar az daha ölüyorduk. Ölmememiz lazım. Yemek yememiz de yok. Arkadaşlar canım doldu resmen. Şimdi buradan nasıl çıkacağız? Biraz odun lazım. Üstümüzü kapatmamız lazım. Olmadı mı? Heh, koydum.
Anne sana izin verdim yatağına bin diye.
Şöyle. Şimdi buradan bölümünü kırıp şöyle şunu da kıralım.
İşleri bana düştü.
Kır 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 kır. Abi şuraya nasıl gideceğiz? Hı?
Hadi hadi arabamı bulsam. Ay.
Şuraya gideceğiz. Köpek de için bizi saldırmıyor zaten. Köpek içinde bu arada şey lazım, kemik lazım, köpek bize saldırmıyor. Biraz odun alayım, tamam mı? Hadi abi ölme. Ölme, ölmememiz lazım. Çünkü biz abi yemek lazım. Yemek nereden bulacağız? Nereden bulacağız? Köpeği öldürürsek bir şey çıkmıyor ki. Ay, nasıl ya? Abi daha çok yazacağız. Hı. Tamam abi, biz bu bölüm madene inemeyeceğiz galiba. İneriz de canımız çok az yap. Arkadaşlar canımız biraz oldu. Arkadaşlar bu arada komut kullanayım mı? Ben de kullanayım ya. Çünkü sizin iyi görmenizi sağlayacağım. Ben bir dakika size bir ışık alacağım. Geleceğim, bekleyin. Arkadaşlar efekt verdim, gece görüş efekti. Bilerek verdim ki siz, siz madenden çok karanlık olduğu için. Sizin için verdim yani. Böyle sürüm bir on altı. Aa direkt demir bulduk lan. Direkt demir bulduk. Hmm, üstümüz kapalı. Hmm. Şöyle şöyle. Böyle ne direkt de var arkadaşlar. Şöyle doğru inelim.
Arkadaşlar şöyle. Kaçıncı kattayız? Tam kırktayız. Arkadaşlar. Ne yapalım?
Ben de biraz
Şimdi şöyle demir yine bulduk.
Yürü git.
Muhteşem. Şöyle serinin devam için bu arada üç like atmayı unutmayın.
Telefonu kim ben
Demir bayağı bulduk.
Şey yapalım. Şöyle
Koş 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 koş.
Ne yedi olmadı. Koş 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 koş.
Dinle. Şunu
on dokuz, on sekiz, on yedi, on beş, on dört, on üç, on iki. on iki de arayacağım. Elmas arıyoruz direkt arkadaşlar. Elmas bulursak şey yaparız.
Sümüklü böcek, sümüklü böcek.
Kazalım.
Sümüklü böcek, sümüklü.
Arkadaşlar ben kazım, kazmam kırılana kadar kazıyım. Arkadaşlar kırılmasına az kaldı kazmamın. Bu arada arkadaşlar bu videoya şöyle gel gelmesi için ge gelirse bu senin devamı gelecek, gelmezse de o ne lan? Su sesi geliyor. Ne? Tek kırılacak az kaldı. on birde mi arasaydık? on birde arasaydık yine aynı çıkacaktı. Şöyle arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar kazmam kırıldı. Şöyle. Hemen kazma yapayım. Arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bu arada güldüğüm için özür dilerim. Çok komik şey oldu ondan geldim bu arada. Elmas arayacağız. Elmas. Kadar. Aha demir. Demir arkasında elmas yok mu? Yok. Altta sanki maden gibi bir şey gördüm. Bakalım doğru mu girmiş miyim? Yanlış mı? Yanlış görmüşsem geri çıkacağım. Yanlış görmüşüm. Nerede taşlar burada? Şöyle hızlı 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 hızlı. Kat bizi yapalım. Şöyle. Ses nasıl olsun, ses gelmiyor size çünkü. Heh, tamam ses geliyormuş. on birde kazmayacağım ben. on ikide kazacağım. Kazamayacağım ya. Ben ama kazıyorum. Sese bakın. Değişik ses geliyor. O ses ne acaba?
Elmas. Elmas. Arkadaşlar elmas bulduk ilk bölümde. Ben demir kazma yapmadım oley be. Sonunda elmas elmas. Bakayım kaç tane verdi. Onu kazayım. üç. Altını da kazayım. dört. Yok üç, dört. Bir yandan kazayım. İyice bir bulayım. Direkt elmas kazma yapabiliyoruz. İlk bölümden elmas. Demir kazmayla kırıyordum. Şöyle. Kaç tane var? Tam bulamadım hala. Abi lav var. <gasps> Ne oldu? Tamam. Şöyle yapalım ki.
Zahmet ettin teyze. Ama pek iştahım yok.
bir, iki, üç, dört, beş tane elma, altı tane elmas galiba. Bir dakika, crafting'i de alayım.
O kadar da kötü değil mi?
Bir dakika, devamını da bulacağız. Evet, bir dakika, şu bir kaşın kaçtım.
Sıradaki adım teyze.
Şöyle. Kaç tane hemen bakacağız. Tam altı tane. Tam altı tane elmas.
Daha geliyorsan sofrayı toplayayım.
Arkadaşlar bu bölümü bu kadar elmas bulduk. Diğer bölümde görüşmek üzere. Bye bye.